Evet, kızıma ödül maması veriyoruz.
Pati ver.
Pati ver diyoruz, vermiyor cadı.
Pati ver pati.
Kızım versene patiyi. Ver bunu. Verirsen gerisini yersin. Yok, vermezsen yok. Ver pati. Pati ver. Ver pati. Yok. Hayır.
Pati ver pati. Pati.
Hadi. Ver pati.
Pati. Pati. Pati ver. Pati. Pati pati. Pati ver pati. Ver şunu.
Şş, hadi kızım.
Şunu şöyle vereceksin. Pati ver. Ver.
Lan videolarda ne güzel veriyor kediler patilerini ya.
Şöyle.
Şş. Hadi kızım ver pati. Pati bunu ver. Kızım hadi pati ver. Hadi aşkım. Hadi. Hı. Böyle işte bak. Şık. <laughs> Şş. Bak bak. Ne yapalım, yiyor. Yapacak bir şey yok. Üşengeç. Kendi öğ- öğrenirse öğrenecek artık.
Elime sürdün. Elimi de yalar mısın? Yala. Yala, sürdün hepsini. Yala. Ya dişleme ya. Yalayacağım, dişleme. Ulan.
Ulan uyuz pamuk bir patini vermedin ya.
Her yerini dişledi.
Senin mi benim?
Şey mamanı.
Ha.
Dur bakayım. Lan ver bir dur.
Kerata mamayı çok sevdi. Bir kere niye yemedi şaştım buna, uyuz. Kız hadi pati ver. Hep öyle yem yeme. Hadi ver pati.
<laughs> Ver bak patilerini ver. Bak. Bak. <laughs> Oh, çok güzel ha. Böyle durdur yeğenim ha. Böyle çok güzel, sakın şey yapma bak. Oh. Anne şunun duruşa bak anne. Anne.
Ha?
Dur baksana.
Neyi?
Ah.
Tırnağını geçirdin, elime geçirdin tırnağını.
Gitti. E, bak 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 bak.
Yemiyor diyor.
Yeni durdur öyle. Güzel oluyor böyle. Ay. Pati ver aşkım, pati ver.
Tırnağını elime geçirdi.
Vay uyuza bak, bir kere verdik yemedi, bak şimdi nasıl yiyor bak. Aferin kızıma. Bir de pati versen daha iyi olacak ama.
Ya yala yala yenmiyor. Hep dişledi ya.
Bu ne zaman öğrenecek bazı şeyleri, öğrenemiyor kerata.
Burnuna sürüldü.
Çok uyanık kedi ama. Bak burnunda mı kaldı? Kızım hadi burnunu da şey yap hadi. Temizle burnunu. Arkadaş çok sevdi gerçekten. Çok sevdi ama bir pati vermedi uyuz. Bak. Ya yeni bir daha ayağa kaldır ha. Bak bak bak. <laughs> Senin o duruşunu yerim ya. Şuna bak ya. Kedi dersin bir de nasıl ayakta duruyor bak. <laughs> Yeğenim biraz uzun tut ya. Ay seni yerim ben ya. Şuna bak. Yet. Heh. <laughs> Tam bir ayı ya. Ayı gibi kalkıyor ya. Ama kızım hep sen kazançlı çıktın. Biz hiç pati vermedin. Ha? Pati vermedin ama.
Pati ver. Pati pati. Pati. Pati pati.
Ay uyus ya.
Pati ver pati. Pati. Pati pati. Pati.
Yani biraz on dakika falan çekeceğim ha, ona göre, tamam mı? Altı buçuk oldu. Evet arkadaşlar. yirmi üç Ağustos Cuma saat on beş kırk dokuz. Kızım çok sevdim mam tabii ki ödül mamasıymış ama bir şey yapmadan vermek zorunda kalıyoruz maalesef. O kedilere bir şey öğretmenin taktiğini bulmak lazım ya. Hadi pamuğum. Oo. Oo. Ona öyle boya var mı ama? Kız ver pati. Pati ver. Senin o dilini var ya, senin o dilini. Senin o dilini yerim bak. Pati ver. Ver kızım. Ver. Ver. Pati ver. Aa, acaba elimize sürsek öyle mi şey yapar? Yani biraz daha yukarı kalkıyor mu? Biraz zıplat ya.
Hı, hı, düştü.
Düştü mü? <laughs> sekiz dakika oldu neredeyse. Hadi kızım. Hadi. Hadi kalk ayağa. Hadi ver pati. Hadi çalışman lazım bir şey elde etmek için. Ha, öyle yok. Senin kara büyücük seni. Hı. Oh. Bir de kedi dersin. Nasıl ayağa kalkıyor maşallah. Hadi kızım kalk ayağa. Kalk ayağa. Heh. En azından bunu öğretiyormuş gibi yapalım. <laughs> Her yerin rezil olmuyor. Bak ayağa kalk dedik kalktı. Kızım. Şeyden kaçma, kaldıraçtan. Kaldıraç mıydı? Kadraç mıydı?
Kadraj.
<laughs> Heh. Bak bak bak. Oy oy oy. Oy oy. Yem bir de bana doğru döndürsene.
Siyah mı peki? Surata bak. Kaldır elini, kaldır. Kalk kız. Hadi. Hadi. Eh. Eh. Aferin kızıma benim, hadi. Hadi benim kızıma. Şuna bak ya. Ey güzel Rabbim. Ne güzellikler yaratıyorsun Rabbim. Bak. Bak nasıl, nasıl da severek yiyor. Nasıl da severek yiyor kızım benim. Pamuk. Hadi bak sen istediğini aldın. Biraz da pati ver bize kızım ya. Seni fare kılıklı seni. Seni fare kılıklı seni.
Musa ben Musa beni hep söylüyor.
Çok da pis kokuyor. Balık var herhalde içinde.
Demek ki. Pati versene kız. Pati ver aşkım hadi.
Bitti. Al.
Bitti be.
Hı, elimi
Evet kızım bu mamaya bayılıyor gerçekten. Çok da pahalıymış ama. Tanesi yirmi liraymış. Pamuk. Hadi aşkım. Hadi ya pati ver. Daha, daha şey yiyesi var.
Pati.
Yeter o kadar kız.
Pati.
Hadi bak artık mamayı yedin. Sen de pati ver kızım.
Pati ver pati. Pati ver. Pati pati pati.
Hadi be kızım be.
Pati ver. Pati.
Zorla, zorlamak lazım demek.
Pati pati.
<laughs> Bitirdikten sonra saklıyor.
Böyle vereceksin. Ver. Pati ver. Vermezsen verme.
Pamuk. Gidiyor mu kız? Eh, doydu gidiyor tabii.
Şunu çöpe atayım.
Evet, hayırlı günler.